Hazır mısın?
Hazırım.
Kapat gözlerini. Tek vücuduz biz şimdi. Benimle birlikte nefes al. Dalgaların salınmasını hisset. Ama karşı koyma, direnme. Sen o denizdeki hırçın dalgalarla mücadele ettin.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Emanet dizisinin yeni bölüm görüntülerinden, yeni bölüm karelerinden, yeni bölüm paylaşımlarından yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Bu akşamki bölümün en muhteşem kamera arkası set görüntülerinden hazırladığım yepyeni videoları, yepyeni paylaşımları sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerin devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.